Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıflar birinci dönem ikinci tarih yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Sorularımızın tamamı klasik sorulardan oluşmaktadır ve tamamı aynı zamanda yüzde yüz M E B müfredatına uygun sorulardır diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu yazılı sorularını Yazılıya Hazır Mısın kanalının çıkarmış olduğu Yazılı Deposu adındaki kitabımızdan derledik arkadaşlar. Bu kitabımızda sadece yazılı örnekleri var. Her sınıfın, her dersinin yazılı örnekli üçer tane var arkadaşlar. Bunları çözdükten sonra daha fazla çözmek istiyorsanız da yazılıdayım nokta net adresimizdeki sorularımızı çözebilirsiniz. Bizde soru çok arkadaşlar. Kitabımızı alın. Kitabımızı nereden alabilirsiniz? İşler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden alabilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla da yüzde beş indirimi kapabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Grek projesi nedir yazınız diye sorulmakta. Grek projesi arkadaşlar Osmanlı'ya karşı yapılmış bir projedir ve amacı şudur. Avrupalı devletlerin Osmanlı topraklarını parçalamak ve Bizans'ı yeniden canlandırmak projesidir. Avrupalı devletlerin devletlerin Osmanlı topraklarını parçalamak, Osmanlı topraklarını parçalamak. Bunun yanında da arkadaşlar Bizans'ı yeniden canlandırma projesidir. Ve Bizans'ı yeniden canlandırma, canlandırma projesi. Hani şurada da aklınızdan tutabilirsiniz. Grek arkadaşlar hani e, Yunanca, e, Yunanistan'ın İngilizcesi Grace olacaktır. İşte bu şekilde bir şeydir arkadaşlar. Hani Bizans'ta şu anki Yunanistan olarak düşünebilirsiniz. Grek projesi de direkt Bizans'la alakalı, Bizans'ı yeniden canlandırmayla alakalı olduğunu da bu şekilde aklınızda kodlayabilirsiniz. İkinci sorumuza geçelim. Yukarıda bilgileri verilen antlaşmanın adını yazınız. Karadeniz son kez Türk Gölü olmuştur. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti en karlı antlaşmasını yapmıştır. Bu antlaşmamız Belgrad Antlaşması'dır. Belgrad Antlaşması. Burada özellikleri veriliyor. Tarihini de yazalım. bin yedi yüz otuz dokuz yılında imzalanmıştır. Tarihini de gene kabataslak bilmenize fayda var. Özelliği şu: Karadeniz son kez Türk Gölü haline geliyor. on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti en karlı antlaşmasını bu antlaşmayla beraber yaptı. Karlı ve son kez e, Karadeniz Türk Gölü oluyor. Bunlara bir yıldız atalım. Bunları bilin arkadaşlar. Belgrad Antlaşması için oldukça önemli ifadelerdir. Üçüncü sorumuza devam edelim. Yukarıda bilgileri verilen merkezi krallıkların adını yazınız deniliyor. İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ile birlikte yüksek surların yıkılabileceği anlaşılmış, feodalite rejime çökmüş ve Avrupa'da merkezi krallıklar kurulmuştur. Feodalite rejimi derebeyliğidir. Yani şöyle bir alan düşünün. Herkes kendi beyliğini oluşturuyor ve kendi yönetimini e, sağlıyor arkadaşlar. İşte bu feodalite rejimidir veya diğer adıyla derebeyliğidir.
Derebeyliği çöküyor. Avrupa'daki merkezi krallıklar kuruluyor arkadaşlar. Yukarıda verilen merkezi krallıkların adını yazınız deniliyor. Bu merkezi krallıklar Fransa, İngiltere, İngiltere ve İspanya şeklinde söylenebilir. İspanya. Hani önceden dediğimiz gibi feodalite rejimi hüküm sürüyordu, derebeylikleri hüküm sürüyordu. Gördüğünüz gibi herkes kendi yönetiminde söz sahibiydi. Sonra İstanbul Fethi ile beraber e, yüksek surun yıkılabileceği anlaşılıyor. Sonra bu derebeylikler arkadaşlar yerini artık merkezi krallıklara bırakıyor diyebiliriz. Derebeylikleri çöküyor, merkezi krallıklar geriliyor. O merkezi krallıklarda Fransa, İngiltere ve İspanya şeklinde söylenebilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyelim. Dördüncü sorumuza devam edelim. Avrupa'da Rönesans hareketleri ilk olarak neden İtalya'da başlamıştır yazınız deniliyor. Gelin birlikte sebeplerini yazalım arkadaşlar. Öncelikle coğrafi konumundan bahsedelim. Coğrafi konum olarak Avrupa dev ülkelerine ve aynı zamanda İslam dünyasına yakın olması. Coğrafi açıdan Avrupa ülkelerine, Avrupa ülkelerine ve İslam dünyasına yakın olmasından dolayı. İslam dünyasına yakın olması. İslam dünyasına yakın, Avrupa ülkelerine yakın. İkisi arasında olduğu için arkadaşlar ilk olarak burada görülmüştür Rönesans hareketleri. Ve siyasi birliğin olmamasından dolayı da İtalya'da gö- görüldüğünü söyleyebiliriz. İtalya'da herhangi bir siyasi birlik yok. Siyasi birliğin olmaması. Birliğin olmamasından da gene burada İtalya'da bu hareketlerin ortaya çıktığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonra ne diyelim? İşte Rönesans üç olarak ne diyelim? Katolik Kilisesi'nin merkezi olmasından dolayı gene İtalya'da ortaya çıkmıştır. Katolik Kilisesi'nin merkezi olması. İtalya için bunu da söyleyebiliriz. Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Eski Yunan, Helenizm ve Roma kültürünün izlerini taşıması. Ee, şöyle diyelim. Eski Yunan, Helenizm ve Roma kültürünü taşıması. Roma kültürünü taşıdığından dolayı İtalya'da bu hareketler e, ilk olarak orada oluşmuştur, başlamıştır diyebiliriz. Nedenlerini de söyledik. Bu nedenler de önemli arkadaşlar. Sınavda karşımıza gelir mi? Gelir. Ben öğretmen olsam, size yazılı e, sorusu oluşturacak olsam bunları direkt sınavınıza koyardım. O şekilde dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim. beşe geçebiliriz. on altıncı yüzyılda Almanya'dan başlayarak diğer Avrupa ülkelerine yayılan, özellikle Katolik Kilisesi'nde meydana gelen din alanındaki yenilik hareketlerine verilen isim nedir diye sorulmaktadır.
Bu yeniliklere verilen isim arkadaşlar reform hareketleri olacak. Reform hareketleri şeklinde söyleyebiliriz. Reform hareketleri daha çok burada da denildiği gibi din alanındaki yeniliklerden dolayı e, oluşmakta arkadaşlar. Ve e, ondan önce bildiğiniz gibi kilisenin bir önemi vardı insanlar için. E, kilise ne yapıyordu? İşte cennetten arsa sat, satıyordu arkadaşlar. Reform hareketleriyle beraber böyle bir şey mümkün olamayacağı anlaşıldı. E, bu sayede de kilisenin önemi azaldı diyebiliriz. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Rönesans var. Bir de Rönesans'ta işte bilimde, sanatta, felsefede e, gelişilme anlamındaki bir ifadedir. Reform ve Rönesans e, bu sınavınız için oldukça önemlidir. Bakmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ee, sizler için uğraşıyoruz arkadaşlar. Sınavlardan yüksek not alabilmeniz için. Siz de eğer bizlere destek olursanız çok seviniriz. Altıncı sorumuza devam edelim. otuz yıl savaşlarının sebeplerini yazınız denilmekte. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun bin beş yüz elli beş yılında imzalanan Augsburg Antlaşması'na uymaması, ayrıyeten Almanya'da mezhep birliğini korumak istemesi ve Protestan Alman prenslerle mücadele etmesinden dolayı otuz yıl savaşlarına, e, savaşları oluşmuştur diyebiliriz. Gelin birlikte teker teker yazalım. Kutsal Roma Germen İmparatorluğu İmparatorluğu'nun şu şekilde yazalım. Ee, işte yılına gerek yok. Augsburg Antlaşması'na uymaması, Antlaşmasına uymaması, hani uymaması bir neden, bunu bir neden madde halinde de yazabilirsiniz. Almanya'da mezhep birliğini korumak istemesi, Almanya'da mezhep birliğini korumak istemesi, bu da ayrı bir sebeptir ve son olarak Protestan Alman prenslerle mücadele etmesini sebep olarak söyleyebiliriz. Protestan Alman prenslerle mücadele etmesi şeklinde burayı da söyleyebiliriz. otuz yıl savaşları için otuz yıl savaşları da gene önemlidir. Dikkat etmekte fayda var. Yedinci sorumuza devam edelim. Osmanlı Devleti Belgrad Antlaşması'nda arabuluculuk yapan Fransa'ya bin yedi yüz kırk yılında sürekli olarak kapitülasyon hakkı tanımıştır. Kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi Osmanlı Devleti nasıl bir etki yapmıştır yazınız deniliyor. Öncelikle kapitülasyonun ne demek olduğunu bir açıklayayım. Kapitülasyonlar arkadaşlar ayrıcalık demektir. Şuraya yazalım.
Ayrıcalıklar kapitülasyondur. Yani siz başka bir ülkeye bir ayrıcalık tanıyorsanız buna kapitülasyon diyebiliriz. Örneğin şöyle mesela Osmanlı Devleti'nin boğazları var, işte cartı var, curtu var de, diyelim atıyorum. Sonra bu boğazlardan Fransa'ya kapitülasyon vermişiz ya arkadaşlar. Fransa'ya diyoruz ki şu an atıyorum. Diyoruz ki Fransa sen boğazlarımızı kullanabilirsin. Kullandığında da senden herhangi bir vergi almayacağız, bir ücret almayacağız dersek o zaman biz Fransa'ya bir ayrıcalık yapmış oluyoruz. Kapitülasyon tanımış oluyoruz. Yani Osmanlı Devleti'nin e, aleyhine olan bir durumdur. Yani bir, bir devlete ayrıcalık veriyorsunuz. O devletin aslında üstünlüğünü kabul etmiş gibi oluyorsunuz bir nevi arkadaşlar. O yüzden kapitülasyon oldukça önemlidir. Yani bunu bilmekte kesinlikle fayda var arkadaşlar. Bu şekilde ayrıcalık, devletlere verilen ayrıcalık olarak söyleyebiliriz. Kapitülasyonlarla beraber Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Osmanlı Avrupa'nın açık pazarı haline geldi. Haline geldi. Yani herkes istediği gibi takılabiliyor arkadaşlar. Avrupa'dan ucuz maliyetle Osmanlı'ya gelen ürünlerden dolayı Osmanlı'nın yerli sanayisi çökmüştür. Avrupa'dan gelen ucuz mallarla veya ürünlerle diyelim. Ürünlerden dolayı Osmanlı'nın yerli sanayisi çöktü. Ya mesela bir ayrıcalık ne olabilir burada Fransa'ya karşı falan atıyorum. İşte mallarınızı getirip burada satabilirsiniz, sizden vergi almayacağım dese falan. Gene bu da bir ayrıcalık olur. Ve bu ayrıcalıkla beraber Avrupa'dan sürekli ucuza mal gelecektir, vergi alınmadığı için vesaire. Ve bu mallar da arkadaşlar e, rağbet görecektir. Açık bir pazar haline gelecektir böylece Osmanlı Devleti ve bunun sebebiyeti olarak da Osmanlı Devleti'nin yerli sanayisi, yani kendi üretim gücü çökecektir. Bu da Osmanlı Devleti için oldukça kötü bir durum oluşturacaktır. Sekizinci sorumuza devam edelim. Osmanlı Devleti'nin aldığı ekonomik tedbirlerden dört tanesini yazınız. Okuyalım. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti savaş ekonomisini finanse etmekte zorlanmıştır. İç üretimin azalması, kapitülasyonlar, tımar sisteminin bozulması, savaş masraflarının artması Osmanlı Devleti'nin bir takım ekonomik tedbirler almasına sebebiyet vermiştir. Bu ekonomik tedbirlerden dört tanesini bizden yazmamız isteniliyor. Ne yazalım? Ee, vergi oranları arttırılmıştır. Bunu yazabiliriz. Vergi oranları arttırılmıştır. Yani bir ülke ekonomik bir sıkıntıya giriyorsa en kolay şekilde para toplaması için halktan alacağı vergiler arttırılabilir. Bu da gene Osmanlı Devleti'nde görülmekte. Günümüzde de hala de, devam etmektedir arkadaşlar. Böyle bir e, yöntem. Sonra iltizam sistemi yaygınlaştırılmıştır diyebiliriz. İltizam sistemi yaygınlaştı.
Gene bu iltizam sisteminde ekonomiye direkt etki sağlayacağını söyleyebiliriz. Malikane sistemi uygulanmıştır. Ayrıyeten malikane sistemi yaygınlaştı, uygulandı diyebiliriz. Ee, sonra müsaadere uygulaması devreye sokulmuş, sokulmuştur. Müsaadere uygulaması devreye sokuldu. Gene bunlar da ekonomik kalkınma için, tedbirler için e, Osmanlı Devleti'nin o yıllarda e, on yedinci yüzyılda almış olduğu önlemler, tedbirlerdir diyebiliriz. dokuz. Pasarofça Antlaşması ile başlayıp Patrona Halil İsyanı'na kadar süren dönemin adını yazınız deniliyor. Oldukça önemli bir dönemimiz arkadaşlar. Adı Lale Devri olacak. Lale Devri şöyle bir durumdur. Yıldırım Beyazıt Timur'a yenilmesiyle beraber Ankara Savaşı'nda yenilmesiyle beraber arkadaşlar ülke Lale Devri'ne girdi. Lale Devri'nde de nasıl bir ortam vardı diyebiliriz. Lale Devri'nde şöyle bir ortam vardı. Yani herkes zevk sefa peşindeydi. Kimse elini taşın altına koymuyordu. Yine bu e, devirlerde taht kavgalarının görüldüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Oldukça böyle hani sanatla geçen bir dönemdi. Hani askeri anlamda bir e, yenilik yapılmıyordu, bir icraat ortaya konulmuyordu. E, güç kaybediyorduk diyebiliriz bu yönden. Yani herkes zevk sefa sürme peşindeydi diyebiliriz arkadaşlar. Sıra geldi onuncu ve son sorumuza. Osmanlı Devleti'nde tımar sisteminin bozulma nedenlerini yazınız denilmekte. Tımar sistemini öncelikle açıklayalım. Tımar sistemi nedir arkadaşlar? Tımar sistemi şudur. Ee, şöyle, ordunun, devletin amacı şu olacaktır. Hem asker yetiştirmek, asker yetiştirirken aynı zamanda da tarımda ilerleme sağlamak. Tarımda ilerleme ve asker yetiştirilmesi. Asker yetiştirme. Tımar sisteminin amacı budur arkadaşlar. Nasıl işliyor? Şöyle işliyordu. Şimdi bizim e, tımarlı sipahilerimiz var. Bu, bu insanlar direkt devletten, bu askerler direkt devletten para almıyorlar. Kimden alıyorlar? Şuradan alıyorlar arkadaşlar. Şimdi tımar denilen yer e, bir birine veriliyor. Yani orayı yönetebilecek, orayı ekip biçebilecek birine veriliyor. Oranın kontrolünü sağlayabilecek birine veriliyor. Sonra bu askerler savaş zamanında savaşıyorlar. Barış zamanında ise bu tımarlı, e, tımarlı arazilerle ilgileniyorlar. Burayı ekip burada tarımı ilerletiyorlar, tarımı geliştiriyorlar, tarımla uğraşıyorlar ve sonucunda da arkadaşlar e, oradaki tımarlı sipahiler ücretlerini kimden alıyorlar? Tabii ki de tımar sahibinden alıyorlar. Böylece devlet bir taşla iki kuş vurmuş oluyor. Hem askeri alanda kendisini geliştiriyor, aynı zamanda tarımda da kendisini geliştiriyor. Tarım yapmış oluyor arkadaşlar. Ve cebinden bir kuruş para çıkmadan tımar sahibi parasını verdiği için bu şekilde hatta bir taşla üç kuş bile diyebiliriz. Oldukça önemli bir e, sistemde Osmanlı Devleti için. Sonrasında tabii bozulmalara sebebiyet verildi. Hani bu bozulmaların nedenleri nedir diye soracak olursak, İlk olarak tımarların sipahiler dışında kimselere verilmesi. Tımarların sipahiler dışında ki kimselere verilmesi. Verilmesi bu sistemin bozulmasında rol oynamıştır diyebiliriz. Sonraki bir sebeple ne diyelim? Özel mülkiyete dönüşen tımarların parayla satılması. Tımarların parayla satılması. Yani tımarların parayla satılmaması gerekiyor. Çünkü e, sana devlet onu hem e, askere ücret ver hem de tarımda ilerle diye veriyor. O senin direkt kendi malın değil. Tımar sahibi direkt o arazinin kendisinin ait olmadığını bilmesi gerekiyor. O devletin arazisi, sadece sen işletiyorsun, askerlerin parasını veriyorsun. Bu şekilde bir sistem oluşturman gerekiyor. Ama sen bunu özel mülkiyetinmiş gibi parayla satı, satarsan bu sistemi de bozarsın tabii ki de. Hızlı nüfus artışı, enflasyon ve paranın değer kaybetmesi de gene tımar sisteminin bozulmasıdır. Paranın değer kaybetmesi, enflasyon, nüfus. Hani nüfus artışını da gene buraya söyleyebiliriz. Sonra ne diyelim? Bir de ateşli silah eğitimine ayak uydurulamaması. Ateşli silah eğitimine uyulamaması, ayak uydurulamaması. Bildiğiniz gibi sipahiler o dönemde kılıçla savaşıyorlar. Sonrasında ateşli silahlar ortaya çıkıyor ve buradaki tımarlı sipahiler arkadaşlar ateşli silahlara ayak uyduramıyorlar. Ayak uyduramamalarıyla beraber ordu e, yenik düşüyor diğer silahlı ateşli devletlere karşı ve böylece de tımar sisteminin gene bundan dolayı bozulduğunu söyleyebiliriz. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu tür videoların devamlı gelmesini istiyorsanız bizlere destek göstermeyi unutmayalım. Ayrıca videonun başında dediğimiz gibi Yazılı Deposu adındaki kitaplarımız satışa çıktı. İşler şubelerinden veyahut da kitapişler nokta com adresinden alabilirsiniz. Yazılı beş indirim koduyla da yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Daha fazla soru çözmek istiyorsanız da yazılıdayım nokta net adresimizden gene örnek sorularımızı çözebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.